Herkese merhabalar. Bu videoda Kasım ayında yükselme potansiyeli olan coinleri konuşuyor olacağız. Özellikle bu coinlerin A'dan Z'ye teknik analizleriyle birlikte en iyi alım konumlarını ve en iyi satış konumlarını hep birlikte değerlendiriyor olacağız. Şimdi sözü fazla uzatmadan hızlıca videoya geçmek istiyorum. İlk olarak değinmemiz gereken en önemli konulardan biri belirsizliklerin yavaş yavaş ortadan kalkıyor olması. Özellikle Amerika ve Çin hükümetinin anlaşmaya varmış olmaları ve yaklaşık olarak bir yıl süreyle birlikte bir ateşkes anlaşmasının yürürlüğe girmesi konuları piyasalardaki risk iştahını arttırmaya devam edebilir. Bununla birlikte geçtiğimiz FED toplantısında Powell'ın 1 Aralık itibariyle parasal daralmayı durduracağım söylemleriyle birlikte global piyasalardaki likidite artışını da önümüzdeki aylarda görebiliriz. Bir diğer konuysa Amerika'nın düzenleyici kuruluşu olan SEC'in Amerika hükümetinin kapalı olması sebebiyle henüz tarihi gelmiş olan altcoin ETF'leri ile ilgili net kararlar verememesi. Özellikle Amerika hükümeti açıldığı andan itibaren SEC tarafından ETF onaylarını görme potansiyelimiz oldukça yüksek. Bu nedenle Kasım ayı özellikle bu konu sebebiyle oldukça kritik olacak. Şimdi ise coinleri incelemeye başlayalım. İlk sırada AVAX var. AVAX'a baktığımızda mevcut konumuyla birlikte geçtiğimiz dönemdeki hacim ortalamalarına da baktığımızda en iyi alım konumlarından biri olarak 17 dolar seviyesi görülebilir. 17 dolar ile 12 dolar arasında dolar maliyet ortalaması yapmak özellikle AVAX için Kasım ayında yapılabilecek en iyi hamle olacak. Yukarıda ise direnç hatları olarak başlangıçta 23 dolar ve yukarısında 46 dolarlı seviyelerin takip edilmesi gerekiyor. Dolar maliyet ortalaması nedir diye soranlar içinse özellikle 17 ve 12 dolar seviyeleri aralığında gördüğünüz her fiyattan günlük olarak aynı miktarda alım yapmaktan bahsediyoruz. Bu özellikle 17 ila 12 dolar aralığında geçirilebilecek süre zarfı içerisinde en iyi maliyeti yakalamanızı sağlayacaktır. AVAX'ı da bu şekilde tamamlayalım. Devamında Hype Coin var. Hype Coin tarafına baktığımızda ise mevcutta önemli bir koridor yapısı içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu koridor yapısının dip bölgeleri 34-35 dolar seviyeleri olurken orta hat 42 dolar ve direnç hattı olaraksa 53 dolar seviyeleri takip edilecek. Özellikle Hype tarafında yapılabilecek alım hamleleriyle birlikte 42 dolar ile 34 dolar aralığında dolar maliyet ortalamaları yapmak özellikle orta ve uzun vadede Hype için kazanç potansiyellerini zirveye çıkaracaktır. Bu nedenle bahsettiğimiz bu seviyelerde kademeli şekilde fiyatına dahi bakmadan aynı miktarlarda alımlar yapmak orta ve uzun vadede güzel bir maliyet yakalamanızı sağlayacaktır.
Dolar maliyet ortalaması dediğimizde ise strateji şu şekilde kurgulanabilir. Örneğin elinizde 1000 dolar vardır ve hype için 100 dolar ayırmak istiyorsunuzdur. 100 dolar ayırdığınız takdirde hype tarafında gelebilecek özellikle 42 ile 34 dolar bandı arasındaki bölgeden 3 günde bir fiyatına dahi bakmadan örneğin 10 dolarlık alımlar yapabilirsiniz. Bu doğrultuda tam olarak bir ay boyunca güzel bir maliyet yakalamış olacaksınız. Bu maliyet doğrultusundaysa artık hype coin tarafında gelebilecek yükselişlerde tek yapmanız gereken direnç alanlarını takip etmek olacak. Bu alandaysa 53 dolar ve üst bölgelerde 60 dolarlı seviyeler hype için önemli direnç alanları haline gelecek. Diyerek hype'ı da bu şekilde tamamlayalım. Sırada Aave var. Aave'ye geldiğimizde en iyi alım konumları olarak 181 dolar ile 172 dolar seviyelerine kadar bir aralık belirlenebilir. Özellikle bulunduğu 230 dolarlı seviyelerden 180 dolarlı seviyelere kadar oluşacak alan içerisinde yine dolar maliyet ortalamaları yapmak Aave için en mantıklı seçenek. Bu alanda yapabileceğimiz dolar maliyet ortalamaları ile birlikte yukarıda başlangıçta 267 dolar ve devamındaysa 335 dolar seviyelerini hacim ortalamalarına dayalı şekilde hedefleyeceğiz. Bu bölgelere gelindiğinde alt bölgelerde yaptığımız alımlardan kar alımlarını yapabiliriz. Özellikle bu bölgelerden yapılabilecek alımlarla birlikte uzun vadede çok iyi bir potansiyelde yakaladığınızı göreceksiniz. Burayı da bu şekilde tamamlayalım. Devamında Solana var. Solana'nın özellikle ETF haberleriyle birlikte ön plana çıkma potansiyelini de düşünmek gerekiyor. Bu potansiyeli ise şu şekilde değerlendirebiliriz. Özellikle fiyat bazında Solana'nın çok uzun zamandan beri süregelen önemli bir yükselen trendine çok yakın seyrettiğini görüyoruz. Bir yandan da alt bölgelerde çok yoğun likidite alanlarının oluştuğunu görüyoruz. Bu likidite alanlarına gelebilecek hareketlerle birlikte trendi fake bir şekilde kırıp yukarı yönlü fiyat hareketlerini seyretmeden önce alt bölgelerdeki likiditeleri temizleyebilir. Bu doğrultudaysa yaklaşık olarak 186 ile 150 dolar aralığında dolar maliyet ortalaması yapmak en mantıklı seçenek olacak. Bu doğrultuda düzenli olarak fiyatına dahi bakmadan örneğin önümüzdeki bir aya yayılabilecek bir dolar maliyet ortalaması yapmak yine Solana tarafında önemli potansiyelleri beraberinde getirebilir. Özellikle SEC'in Amerika hükümetinin açılmasıyla birlikte ilk onaylayacağı ETF'ler arasında Solana ETF'i görünüyor. Bu doğrultuda kurumsal yatırımcının da ilgisiyle birlikte Solana'da yükselişler görülebilir. Bu yükselişlerin ise başlangıçta üst bölgelerde 236 ve devamında 258 dolarlı seviyelerin takip edileceğini de söyleyebiliriz. Dediğim gibi bulunduğu bölgelerde ve alt bölgelere gelebilecek likidite temizliklerinde dolar maliyet ortalaması Solana tarafında yapılabilecek en iyi hamle olarak görülüyor. Solana'yı da bu şekilde tamamladığımıza göre Pump Coin'e geçebiliriz.
Pumpcoin tarafındaysa önemli bir düşen trend hattının içerisinde bulunuyoruz. Bu düşen trend hattının alt bölgesi yaklaşık olarak 0,2035 olarak görülürken dip bölgeler olarak 0,0017 noktası ana destek bölgesi olarak takip edilmeli. Özellikle kademeli olarak yapılabilecek alımlarla birlikte Pumpcoin'de de trend kırılımlarını takip edeceğiz. Trend kırılımlarıyla birlikte hedeflerse 0,0075 ve 0,0089 bölgesi olacak. Ancak hedefler öncesinde maliyetlenmenin de önemini vurgulamak istiyorum. Özellikle dolar maliyet ortalaması yaparak geri çekilmelerde yaklaşık olarak 1 ila 2 aylık sürece yayılacak bir alım stratejisi sizi o 1-2 aylık süreç içerisinde en iyi maliyeti yakalatacak. Bu nedenle öncelikle hedeflere odaklanmak yerine alım bölgelerine odaklanmanızı tavsiye ediyoruz. Bu alanda yapabileceğiniz hareketlerde dediğim gibi başlangıçta 0,0035 bölgelerine kadar gelebilecek hareketlerde Pumpcoin tarafında dolar maliyet ortalamalarıyla en azından 1-2 aya yayılacak bir alım stratejisini kurgulamanız sağlıklı olacaktır. Bu alım stratejisi kiminiz için haftada bir yapılacak bir alım, kiminiz için her gün bir defa yapılacak bir alımken kiminiz içinse 3 günde bir yapılacak bir alım olarak görülecek. Bunları yaptığınız takdirde düşüşler sizi mutlu ederken yükselişler sırasında da en iyi maliyeti yakalamış olacaksınız diyerek Pump'ı da bu şekilde tamamladım. Gelelim LDO'ya. LDO'da ise gerçekten bir Rönesans tablosu gibi işleyen bir grafik yapısı var. Bu grafik yapısı içerisinde ise özellikle turuncu alanın önemli bir destek konumu olduğunu görebiliyoruz. Ancak Solana'da olduğu gibi bu bölgelerde de önemli likidite alanları birikmiş durumda. Yani önümüzdeki günlerde bu likidite alanları temizlenirken dolar maliyet ortalamasını LDO tarafında yapıyor olmamız oldukça önemli. Özellikle LDO'nun Ethereum Staking ETF'lerinin onaylanmasıyla birlikte önemli bir rol oynayacağını da düşünen taraftayız. Bu hareketlenmelerle birlikte dediğimiz gibi destek bölgeleri olarak özellikle dolar maliyet ortalaması yaparken 0.50 ile 0.88 dolar aralığını belirlemek sağlıklı olacaktır. Bu aralık içerisinde yapılabilecek alımlar ve ortalamalar bizi başlangıç aşamasında 1.35 dolar ve devamında üst bölgelerde 2 doların da üzerine atma potansiyeline sahip. Bu nedenle özellikle dediğim gibi 0.88-0.50 aralığında dolar maliyet ortalaması yapmanız LDO için yapabileceğiniz en iyi hamle olacaktır diyerek LDO'yu da bu şekilde tamamlayalım. Geldik Aero'ya.
Bu noktada özellikle hacim ortalamalarına baktığımızda geçtiğimiz dönemde en iyi maliyetlenme alanlarının 0.75 dolar seviyesi olduğunu gördük. 0.75 dolar seviyesi altındaysa likidite alanlarının temizlenmesi yine Aero tarafında yapılabilecek alımlarda önemli potansiyelleri barındırıyor. Yani fiyatın özellikle 1 dolar ile 0.70 dolar seviyesi aralığındaki seyrettiği dönemlerde dolar maliyet ortalaması yapmanız Aero tarafında da en sağlıklı seçenek olacak ve devamında gelebilecek hareketlerde başlangıçta 1.6 dolar seviyesi hedeflenecek. Aero'yu da bu şekilde tamamlayıp Aster'e geçebiliriz. Aster Coin ise aslında Hype'ın bir benzeri, yani rakibi. Bu alanda da Aster'in Binance tarafından desteklendiğini görüyoruz. Bu doğrultuda ilerlediğimizde yapılabilecek alımlarla birlikte gelecekte özellikle DeFi alanının yükselişi Hype'ın ve Aster'in fiyat hareketlerini yakından ilgilendirecek önemli konular. Aster tarafında ise mevcut fiyatta 0.97 dolar seviyesinde devam ederken alt bölgelere doğru gelebilecek hareketlerde en önemli kritik nokta 0.77 dolar seviyesi olacak. 0.77 ila 0.97 dolar aralığında yapılabilecek dolar maliyet ortalamalarıyla birlikte hedefler trend kırılımıyla birlikte 1.21 ve 1.53 dolar olarak takip edilecek. Aster'i de bu şekilde tamamlayıp sıradaki AVNT coin'e geçmek istiyorum. Bu alandaysa önemli bir range yapısı içerisinde bulunuyoruz. Özellikle alım alanları olarak 0.68 ila 47 dolar aralığında dolar maliyet ortalaması yapmamız sağlıklı olacaktır. Özellikle yapabileceğiniz bu dolar maliyet ortalamaları ile birlikte AVNT tarafında da en iyi maliyeti yakalayıp hedefleme noktaları olaraksa 0.9 dolar seviyelerini takip etmemiz gerekiyor. Yani bu bölgelerden yapacağınız alımlarla birlikte yaklaşık olarak %50 ila %75'lik dolar bazlı bir getiri kazanma potansiyeline sahipsiniz. Ancak bu getiri içinse birazcık sabırlı olmanız gerekiyor. Önceki coinlerde de bahsettiğimiz gibi dolar maliyet ortalaması yaparak tek bir kademeden alım yapmayarak iyi bir maliyetlenme seviyesi oluşturmanız gerekiyor diyerek AVNT'yi de bu şekilde tamamlayalım. Sırada Nilcoin var. Bu alana geldiğimizde ise yine bir range yapısı ve range yapısının destek bölgelerinde hareket eden bir coin görüyoruz. Özellikle bulunduğu alanlar içerisinde 0.24 seviyesi altında kalışlarla birlikte dolar maliyet ortalaması yapmak ve hedeflenecek alanlar arasındaysa 0.30 ve devamında 0.38 dolar seviyelerini fiyat tahtası üzerinde takip ediyor olacağız. Özellikle range'in üst bölgesi olması sebebiyle 0.38 dolar seviyesi gelindiğinde kar alım seçeneklerini değerlendirmek Nil tarafında da en mantıklı seçenek olacak. Devam ettiğimizde LA Coin'e geliyoruz.
Burada da yine önemli bir range yapısı içerisinde bulunduğumuzu söyleyebilirim. Range yapıları özellikle fiyatın yatay ve ciddi karlılıklarla fiyat hareketini sürdürdüğü bir alan olarak tanınır. Bu bölgelerde range'in alt alanı olarak 0.29, üst bölgesi olaraksa 0.48 dolar seviyeleri takip edilebilir. Bu bölgelere ulaşıldığında alt bölgelere yakın seviyelerde dolar maliyet ortalaması yapılarak üst bölgelerde kademeli şekilde satışlar yapmak özellikle ciddi dolar bazlı getiriler elde etmenizi sağlayabilir. Bu gibi hareketleri erkenden yakalayıp pozisyonlar almak kendi adınıza yapabileceğiniz en doğru hareket olacaktır. Ve bu doğrultuda bu şekilde yapacağınız alsatlarla birlikte belki de bir boğa dönemine bile ihtiyacınız kalmayacak diyerek bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Unutmadan da bu videoda kullanılan bütün verilere jrkripto.com web sayfamızdan ve mobil uygulamamızdan erişebilirsiniz diyelim. Ayrıca mobil uygulamamızı hemen şimdi telefonunuza Google Play ve App Store üzerinden tamamen ücretsiz olarak indirebilirsiniz diyerek bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.